Evet arkadaşlar, yanımızda Umut var. Şimdi mükemmel bir Livik videosuyla hepinize karşılıyorum. Ve sizi yavaşlatmadan hemen videomuza geçelim.
Evet, o zaman başlattım maçı da tek. Şöyle arkadaşlar, başlıyoruz maça da. Bu arada bir abone olursanız çok mutlu olurum. Bir de like atarsanız, bir de üzerine bildirimleri açarsınız. Videolarımdan haberdar olup beni desteklemiş olabilirsiniz. Biz maçımıza geçiyoruz. Siz de bir abone bir like atıyorsunuz.
Evet, geçtik.
Bu arada ne zamandır P U B G oynuyorsunuz diye soracak olursanız da Aras, sen ne zamandır P U B G oynuyorsun?
Yani bir yıl bıraktım ama yani e, beş yaşındayken oynuyorum.
I got five eliminations just now.
Yani ben de en son hatırladım, iki bin on dokuzdan oynuyorum.
Ben e, yani beş yaşındayken başladım. Şimdi dokuz yaşına kadar oynuyorum.
Evet, bu arada ben on bir yaşındayım, Aras dokuz yaşında. İşte böyle.
Evet, başlıyoruz.
Telefonu da şarja takayım. Aras, e, sana davet isteği yapacağım. Davet isteğimi kabul et.
Tamam. Ne, e, şu büyük yere atlayalım.
Aras, istek attım, yandan kabul et.
Tamam. Şu büyük yere atla.
Penguin City mi?
Evet.
Tamam arkadaşlar, atlayacağız Penguin City'ye. Gördüğünüz gibi yetiştik mi?
Yetişiyoruz, yetişiyoruz ya. Ya yetişemiyoruz ya.
Sıkıntı yok, birazcık biraz koşarız.
Ben takipten çıktım.
Arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Koş.
Bekle ya.
Koş Aras koş, adamlar atladı, koş.
Hayır ya, erken işi yapamadık ya.
Şeyden dolayı videoya giriş yapıyorduk ya. Videoya giriş yapacağımızdan dolayı birazcık geç atlamış olabiliriz ama sıkıntı yok. Yine de kill, killer alacağımızı düşünüyoruz. Bu arada nasıl oynuyoruz bana yorumlara yazın.
Aa, adam var. Arkamdan geliyor inşallah burada silah bulmaz.
Burada adam var.
Kit çıkıyor. Bir tane bile silah yok ya. Aha, A K buldum. Öldürdüm.
Şimdi
Aa, vurdular beni ya.
ben Aras Midstein'e attım.
Yo yo, ölmedim, baygınım. Ah, vurdum.
Çekti mi kili? Aras ölmüş.
Neyse.
Yapacak bir şey yok.
Nereye atlasam? Şu kalabalık gibi yerlere at.
Bari biz de, biz de bari birkaç kill daha alıp e, başka yerlere gidebiliriz. Bu arada şu an video biraz donuyor olabilir benim telefonumda. Çünkü şu an şarjım az. Şarjım az olduğundan kaynaklı da birazcık donma kasma sorunları var.
Benimki de yani iyi de yani benimki iPhone bir bile değil. Yani iPhone dışında. O da fotoğraf çekilmiyor yani. yüz kere çekiyorum. Aralarından iyi seçiyorum. Scar geldi. Biri geliyor galiba.
Bu arada öldüm ben de.
Tamam, gelirsin.
Şöyle Aras'ın atladığı yere bakalım.
Pusuyorum şurada.
Aras kaç numara? iki numara. Aras Midstein'e atlamış dediğimiz gibi.
Nerede bu?
Aras geliyorum ben. Çocuklar.
<laughs>
Orada küçük bir yengem geldi. Aras'ın teyzesi vardı. Benim yengem Aras'ın teyzesi. Aras
Ya çok kötü.
Aras yardım.
Nerede bu adam? Pusu kurmuş.
I need a stock.
Seni öldürüyorum.
Bir dakika
Öldürdüm. Kolaydı ya. Bot gibi.
Lan donuyor.
Hepsi bot.
Aa vurdum.
Bu bottu.
Orada bir adam daha var da onu büyük ihtimalle Uzi ile yakaladım.
Bekle, yardıma geldim. Aa, şurada da bir tane var. İki tane var.
Attack the mark.
Uzi
Oo.
Aa, Aras aldı zaten o kili. Ee, Aras silah varsa acili silah lazım bana.
Tamam. Aa, silah. Kaya.
Yani acil
Bot mu? Aa, şurada da bir tane var. Şu taşta.
bıçak fırlatacağım adama. Fırlattım.
Geliyorum geliyorum. Aa! Diğer taraftan da vuruyorlar.
Aras öldü mü?
Ama ben kolay.
Aras geldi geldi.
Watch out!
Tamam. Hatta gel arkama gel. Acil.
Hayır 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 hayır. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bismillah bismillah.
Aras buradayım, Aras buradayım, Aras buradayım.
Ya, aa! Hayır ya.
Arkadaşlar Aras da öldü.
Hayır hayır. Of.
Don't give up.
O zaman Aras da öldüğüne göre arkadaşlar videomuzun sonuna gelebiliriz.
Your teammates can still recall you.
Bay bay. Aras kapanış yok çıkalım.
Ee, bugünkü videomuzda erken öldük ama e, bunu biraz daha düzeltmeye çalışacağız. Ee, bir sonraki videomuzda daha iyisini yapmaya çalışacağız.
Please recall me.
Görüşürüz.